Buralarda sinyalini verebilirsin. Yaklaşırken ayağını gazdan alıyorsun. Aracın hızına göre frenlemeni yapacaksın. Kamyonun ötesinden şöyle aşağı doğru iniyor yolumuz. Ayağın frene geçti. Ufak ufak eziyorsun. Şimdi ne yapman gerekiyor? Vites düşürmen gerekiyor. beşten boşu bulduğun, hah, şu anda dörttesin. Ama fren kontrollü iniyorsun. Sola sinyal şimdi. Yine freni ezerek ez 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 yavaş yavaş. Vitesini de üçe al. Freni ezmeye devam. Şuradan gireceğiz. Ez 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 freni ez ez daha fren daha fren daha fren daha fren daha fren daha fren buradan döneceğiz. Ha. Yani buradaki dönüş hızına düşmezsen araban savrulur. Rahat hmm. dönmez. Tekrar sola sinyal. İkiye al şimdi. Hafif fren. İkiye aldık. Sağı kontrol ediyoruz. Sola şu yola çıkacağız tekrar. Baktık sağ müsait. Sola doğru kıvrılmaya başladık. Rampa çıkarken hafif gazımızı arttırdık. Yolun ağzına kadar. Orada bir yol ver tabelamız var. Diyor ki ana yola çıkıyorsun. Onların önceliği var. Kontrol et. Öyle çık diyor sana. Ama buradan biraz düz gideceğiz. Önce omuz bakışı, sonra ayna bakışı. Şeridimiz boşsa gazımızı artırarak devam edeceğiz. Önce yolumuz şöyle düz gidiyor bak. Baktın aynaya, müsait. Verdin sol sinyalini, yapıştırdın kendini şöyle sola doğru. Gazını arttırarak devam. Burada gazınla çıkmazsan dedim ya arkadaki araçlar hemen sana yetişir. Gazını arttırıyorsun, yoğun bir gaz veriyorsun. Ama kontrollü, yani direksiyon hakimiyetin kaybolmayacak, araba fırlamayacak, şeridinden taşmayacak. Sağ şeritten şerit boş olduğu zaman gazınla beraber katılıyorsun.